Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela Abdullah Gül'ün bu şansı tekrar olur mu? 2018'de o dönem olmadı. Yani çok konuşuldu. Geniş mutabakat sağlanamadığı için. Bu süreçte tekrar ismi gündeme gelir mi? Olur mu? Ertuğrul Günay
Gelmiyor ve olmuyor benim gördüğüm kadarıyla. Hem ismi öyle bir şekilde gündeme gelmiyor, hem de kendisi de olsun diye herhangi bir çaba göstermiyor.
gelmeli mi? Evet. Peki sizin şeyiniz nedir bu konudaki düşünceniz? Ya bu adayla mesela Ertuğrul Gün
Ben onun gibi birisinin olması gerektiğini zaten baştan beri söylüyorum. Yani neticede baktığınızda Türkiye'de 7 yıl Cumhurbaşkanlığı yapmış. O dönemde bir partiden seçildiği halde sonuç itibariyle her kesimle bir biçimde yakınlık kurma çabası içerisine girmiş. Meclis içerisindeki partilerin hiçbirini birbirine ayırmamış. Yurt dışı gezilerine o partilerin temsilcisi olabilecek insanlarla birlikte gitmiş. Görüştüklerinde birebir uzlaşabilecekleri, anlaşabilecekleri bir insanı Cumhurbaşkanlığında bulabilmişler. O bakımdan yani 2018'de adı boşu boşuna gündeme gelmedi. Bu özellikleri sayesinde, çünkü bakıldığında 7 yıl öncesi çok daha yakın bir dönemdi çünkü o zaman. İnsanlar dediler ki böyle birisi aday olursa seçilebilir. Ben de o kanaatteydim ve seçilebileceğine inanıyorum ben 2018'de. Ama olmadı. Yani neticede baktığınız zaman o dönemde isminin gündeme gelmesi, işte biraz önce sizin de söylediğiniz, benim de şimdi desteklediğim özellikleri sayesindeydi Abdullah Gül'ün. Ama bugün hem orada
2018'de aday olsaydı kesin seçilir miydi? O dönemde seçim sonu.
benim kanaatim oydu o dönemde. Yani neticede şartlar bence çok olgunlaşmıştı. Bu kadar da aradan geçen işte 2018'den bugüne kadar geçen 4 yıl içerisinde meydana gelen daha çatışmacı bir ortama girdik. Dolayısıyla bugünkü kadar sert olmasa da o günün ortamında daha kolay olabileceğe benziyordu.